Hanımınızı, eşinizi sevdiğinizi herhangi bir yerde dile getirdiniz mi hiç? Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan imtina etmezdi. Amr bin As bir gün gelecek, ya Resulallah şu dünya hayatında en sevdiğiniz kişi kimdir diye sorduğunda Allah Resulü ne diyecek? Ayşe'yi severim diyecek, Ayşe'yi. Bakın dışarıdan gelen bir sorudur bu. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ayşe validemizi ifade ederek, Ayşe annemizin ismini vererek diyecek ki Ayşe'yi severim diyecek. O anda Amr bin As dönüp diyecektir ki ya Resulallah hanımlardan değil, kadınlardan değil, erkeklerden kimi seviyorsunuz dediği anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ebu Bekir ifadesini kullanmıyor. Ne diyor peki? Ayşe'nin babasını diyecektir. Sevgi budur, muhabbet budur. Biz Allah Resulü'nün hayatından ne kadar istifade edersek o kadar insanca bir yaşama sahip oluruz. Çünkü Allah Resulü'nün hayatında fert olarak bizlere bir şahsiyet vardır. Toplum olarak ise Allah Resulü'nün hayatında toplumumuza bir medeniyet vardır.